Rabbimiz Araf suresinde dedi ki vel veznu yevme izinil hak. O gün mahşer günü terazi haktır. Terazi haktır o gün. Femen sekulet mevazinuhu feulaike humul muflihun. Kimin o gün terazisi ağır gelirse artık onlar kurtulmuşlardır. Kimin terazisi iyilikleri, güzellikleri, hayırlı amelleri ağır gelirse humul muflihun dedi Allah Azze ve Celle. Onlar kurtulmuşlardır. Ve men haffet mevazinuhu feulaikellezine hasiru enfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Kimin ecirleri, amelleri de hafif gelirse onlar nefislerine zulmetmiş. Onlar alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine karşı zulmetmiş ve hüsrana uğramış olanlardan olurlar dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, amellerimiz tartıda ağır gelirse inşallah kurtulan insanlardan oluruz. Ama amellerimiz o çok küçük görmüş olduğumuz günahlar var ya, o terazide günahlarımızın hafif gelmesi için büyük bir vesiledir. Onun için nasihatim bütün insanlığa, bütün Müslüman kardeşlerime, günahlarınızı küçük görmeyin kardeşler. Olabilir ki o günah, o küçük gördüğünüz günah var ya, Allah Azze ve Celle'nin katında pek büyüktür ve o günah vesilesiyle harama düşersiniz. Mesela ben öyle zannediyorum ki toplum arasında şu çok yaygındır. Televiz- televizyonda veya telefonda haram sahnelere bakmak. Adam film izliyor. Yani o kadar o filmlere insan adapte olmuş ki veya televizyon kanallarındaki haberlere insan o kadar adapte olmuş ki, o kadar bizim içimizden, hayatımızın içerisinden bir parça olmuş ki saatlerce adam, erkek saatlerce bir kadına bakıyor. Dakikalarca bir kadına bakıyor ama akletmiyor. Bunun haram olduğunu akletmiyor. Niye? Sürekli hayatın içerisinde bir parça olmuş o artık. Adam artık bunun haram olduğunu fark etmiyor. Sokakta görsen bakar mısın? Sokakta bu açıklıkta birini görsen bakar mısın? Bunu haram gören kardeşlerimiz televizyonda, internet sayfasında bakarken sanki bu haram değilmiş gibi buna bakarlar. Allah Azze ve Celle nefislerimizi ıslah etsin. Bizim küçük görmüş olduğumuz bu şeyler kardeşler Allah Azze ve Celle'nin huzurunda pek büyük olabilir ve tartıda bizim cehenneme gitmemiz için pek büyük bir vesile olabilir. Allah Azze ve Celle bizleri sakındırsın.